Merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte Mineplex serverında koyun savaşları oynuyoruz. Yanımda Tolgahan var. Hoş geldin Tolgahan.
Hoş bulduk kankacığım. Nasılsın, iyi misin?
Hemen hemen hemen. Kanka ben adamlara da alacağım ilk önce.
Tamam kanka.
Bizim bir tane adam şey yapıyor zaten. Gel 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 gel. Uç.
Ben yeşille dalıyorum.
Ben adam kesiyorum ben şu an.
Kestim ben bir tane.
Ben kestim, bir tane daha keseceğim. Biz neydik?
Sarıya daldım ben.
Bizim adam almış iki tane.
Ben de iki tane adam kestim.
Adam elinde eğerle bekliyor birader, eğerle. Oo, ben bir tane koyun alır kaçarım birader. Tolga'nın önünden geçtim. Tolga'nın butlar beyan.
Kanka geliyor ben.
Oo, ok. Abi biri okta da düşürdü. Dur dur onu da helal. Kanka yeşiller bize gelecek. Koru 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 koru. Kanka şurada bir tane kırmızı var. Ben ona da alacağım. Tamam, kırmızı benden.
Ölmeyeceksin.
Vur bir tane, vurdum. Bir tane daha vur.
Ben koyunları getiriyorum.
Adama bildiğin rek çaktım lan.
Hadi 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 gel.
Abi kırmızının hiç yok lan.
Kanka ölüyorum.
Kanka sessiz ol, öyle şey yapma. Ben bizim bölgedeyim.
Öldüm ben.
Tamam, ben bizim bölgedeyim. Şeye çıktım ben. Kanka kırmızı geliyor kanka. Kanka solda, kanka solda.
Kanka nerede?
Koş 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 koş. Ben keserim onu, tamam. Aa, iki kişi, üç kişi var, gel gel gel. Abi oha. Abi kesti beni. Hadi hemen doğ, hemen doğ. 6 saniye var diyor ya.
Kanka 6 saniye içinde anca doğuyor.
Hemen geldim geldim geldim. Tamam geldim.
Değil mi?
Hepsi kaçtı zaten.
Ben koyun
Ben koruyacağım, tamam.
geçeceğim.
Tolgahan sen de biraz oyunun seslerini kıs bence kanka.
Tamam kanka. Birazdan kısarım. Ölürsem.
Tamam, ben adamı kestim. Yeşil geliyor, yeşil birader. Tamam. Bak.
Birader öldüm ya. 59'a getirdim.
Yok lan, benimki 4'te video çektiğim için. Hoparlörden, ay kulaklıktan ben sesi çok.
Kırmızı geliyor. Kırmızı geliyor.
Abi ben yeşile daldım, kırmızı. Helal. Tamam helal.
Birisi ok attı lan bana.
Karşı taraftan atıyorlar ya. Sarı geliyor, sarı geliyor.
Sarı geliyor. Öleceksin bebeğim.
Base'e sokmadım, base'e sokmadım. Hadi kanka beraber.
Öleceksin.
Hop ben kestim. Hemen base'e dön. Abi sen biraz koyun al.
Bak yeşiller geliyor, yeşil.
Yeşiller geliyor. Göt yeşil, göt yeşil. Nedir lan ya?
Kestim, tamam, go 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 go.
Kanka şunu kesin, şunu kesin. Öldüm ya.
Kanka ben yeşillerden bir tane aldım. Kanka doğar doğmaz sağ tarafa bak. Geliyorum. Arkamda varsa koru.
Yok.
<clears throat> Evet. Ateşin abi geliyor geliyor.
Ortadan çıkmıyor mu? Geldim kanka.
Tamam ben kestim bunu gene. Çok abi kırmızı geldi. Kırmızı geldi, kırmızı. Kestik, bir daha geldi.
Bir daha geldi, bir daha geldi.
Kanka iki defa space bas arada.
Basıyorum, basıyorum.
Unutma da.
Kırmızılar hiç yok lan.
Evet işte o yüzden kırmızı. Abi bizim bölgeye ver, gel, herkes bize geliyor çünkü. Ben Bedirhan gene geldi ya. Ben şu adama yardım edeyim biraz. Yarım kalp kaldı lan.
Bizim bezdeyim ben. Ortadan koyun çıkmıyor mu ya? Kanka kaç kaç.
Kanka beni koru. Yanlışa geliyorum.
Kanka kaç. Yürü yürü. Arkandayım.
Tam koyar koymaz ben arkama döneceğim zaten.
Adam geliyor, bir tane kes. Kim?
Helal, ben arkandaki kimse yok. Ben bölgeye doğru geldim.
Ortadan ben şu kırmızı.
Ama 8 tane var. Hadi gençler. Bitiyor mu? Bir dakika kaldı oyun, hadi.
Ne kadar alamazsın o kadar be.
Bedirhan. Göt Bedirhan. Aa öldüm lan. Abi bizim bölgeye bakayım.
Sarılar geldi, sarılar geldi.
Gel abi. Sarı bir kişi geliyor. <laughs> Sarılar geldi diye.
<laughs> Ne yapacağız kanka?
Kestim. <laughs>
Of, ellerim yoruldu lan.
Abi çok hızlı konuşuyoruz bir de.
Hadi bana kadar.
Kanka bekleyebileceğim, ben şu gözcü kulesine çıkacağım. Ne biçim kule?
Ben koyun getiriyorum kanka.
Getir getir.
Kanka arkamdan adam geliyor.
Tamam tamam, o bende kanka. İki tane adam geliyor hatta. İki tane adam geliyor. Koyar koymaz. Sen arkandakine. Ben de buna. Abi bir tane de KS atan var. Tamam ben bunu kestim.
Ben öldüm.
Kendisi mi gittin? Tamam kazandık. Evet evet kazandık. GG Tolgan da geliyor.
Koyunları öldüreceğim.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Bye.
Bay bay.
Bye bye.